Kur'an-ı Kerim'in oku emri ile başlaması, onun ilahi bir vahiy olduğunun net bir şekilde göstergesidir. Yalancı bir peygamberin insanlardan isteyeceği en son şey okumasıdır. Okursa düşünür, düşünürse sorgular, sorgularsa adam kaybedersin. Sorgulamalarını istemez, akıl etmelerini istemez, düşünmelerini istemez. Efela ta'qilun demez. Hiç düşünmez misiniz? Efela tezekkerun, efela yetefekkerun, efela yetedebberunel Kur'an demez. Diyemez. Çünkü onlardan düşünmelerini istemez. O yüzden Kur'an'ın oku emriyle başlaması onun ilahi bir vahiy olduğunun net bir şekilde göstergesidir.
İlk vahiy hadisesini çoğumuz biliriz. Hazreti Cebrail, ümmi yani okuma yazma bilmeyen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme oku ile başlayan Alak suresinin ayetlerini getirmiştir. Onun tepkisi de ben okuma bilmem şeklinde olmuştur. Codex Sinaiticus Eski Ahit İşaya kitabı 29. bölümde her şeyin vizyonu bir kitap haline gelir ve okuma yazma bilmeyene oku emriyle verilir. O da ben okuma bilmem diye cevap verir. Aynı cümlede Hiras yani Hira, örtbas için Heyras yani eller olarak tahrif edilmiştir. Üstelik metnin İbranicesinde oku emri kıra olarak geçiyor. Bu hem ilk emre hem de Kur'an'a işaret eder.
اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.